Herkese selamlar. Kingsman hoş geldiniz arkadaşlar. Pes Mobile oyun rehberiyle karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar bilek hareketleri nasıl yapılır ee, sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Sizlerle paylaşacağım en detaylı şekilde arkadaşlar. Bu hareketleri Neymar'la göstermem gerektiğini düşünüyorsunuz belki ama bu sefer Rivaldo'yla göstereceğim bilek hareketlerini. Ee, Rivaldo'da da aynı Neymar gibi Ee, arkadaşlar bütün bilek hareketlerini yapabiliyor. Rabona'yı yapabiliyor arkadaşlar. Sadece çift dokunuş yok ama bütün hareketleri e, yapabiliyor bilek hareketlerini arkadaşlar. Makas yapabiliyor. Neymar'a göre artısı makas yapabilmesi Rivaldo'nun. Gerçekten inanılmaz hareketlere sahip Rivaldo. Sonuçta o da bir Brezilyalı. Ee, gördüğünüz gibi Brezilya formamızı da giydik bugün. Brezilya formamızla bugün sizlere muhteşem hareketler göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Rivaldo ile çapraz koşu yapacağım. Çapraz gideceğim. Ee, ondan sonra da joystick'i şöyle aşağı kaydıracağım. Tabii ki e, depara da basmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Gidiyorum. Gördüğünüz gibi Marsilya da gelebilir arada. Hop. Bu tarafa doğru gidersek ne olur? Bu tarafa gidip böyle bir hareket yapabilir arkadaşlar. Bu tarafa çapraz koşu yaparsam Ronaldinho'nun yapmış olduğu bilek hareketini yapar. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Koşuyorum. Bu kaleye hücum yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Hop, tekrardan Marsilya yaptı. Şimdi bu tarafı doğru çapraz koşuyorum arkadaşlar. Makas geldi. Oba, Ronaldinho'nun hareketi geldi. <laughs> Oho. Kaleciyi geçti. Müthiş geçti ama. Ee, bir kez daha e, tersinden geleceğiz şimdi. Bütün bilek hareketlerini gösteriyor. Çapraz olursa çok güzel oluyor abi. Çapraz yapmazsanız çok zor olur. Gördünüz mü? Oba! Bu hareket çok etkili. Bu tarafı hücum yapıyormuşum gibi farz edin arkadaşlar. Rakipler varmış gibi farz edin. Şöyle koştum, koştum, koştum. Gördünüz mü? Şöyle aşağı çekin. Joystick'i şöyle aşağı çekin. Ee, bazen Marsilya'da yapabilir. Oyuncunun pozisyonuna göre değişiyor arkadaşlar.
Rakip kaleye hücum yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, aşağı çekerek bu tarafa hücum yaptığınızda e, aşağı çekerek, tabii ki öncesinde depara basarak bilek hareketleri yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde çapraz olursa yapabilirsiniz. Düz olursa Marsilya yapar arkadaşlar. Tabii ki Ronaldinho ile daha kolay yaparsınız diye tahmin ediyorum. Ben de Ronaldinho yok. Ama Ronaldinho olan arkadaşlarımız Ronaldinho ile yapsınlar. Yoksa Rivaldo ile yapabilirler. Neymar'la yapabilirler arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere göstermeye ve anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Ee, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Bir de e, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ich verstehe gar nicht, wie die Zeit vergeht und denke gerne an meine Kindheit.